Yani Türkiye'nin elini güçlendirecek. Bu başlıklar üzerinden bakarsak aslında terörle mücadele konusunda maalesef Almanya, yani Avrupa Birliği dediğimizde aklımıza daha çok Almanya geliyor.
Evet. Almanya geliyor.
Zaten ziyaret de Almanya'ya olacak. Almanya maalesef çok fazla Türkiye'nin istediği gibi davranmıyor. Bu konuda tutumunda da çok büyük bir değişiklik söz konusu değil. Hmm. Ama Türkiye son dönemde Almanya ile gerilen ilişkileri düzeltme konusunda inisiyatif alan taraf oldu aslında. Türkiye ilişkileri düzeltme konusunda o rasyonel olanı.
Doğru.
Yani çünkü ilişkiler duygu yük, duygusal şeylerle yüklenmişti aslında o seçim
Seçim döneminden
Hı hı.
seçim atmosferinde iki taraftan e, gelen açıklamalarla şey, yani o rasyonel boyutun ötesine taşınmıştı.
e, kaynaklanan bir şey var.
İki tarafa da zarar veren e, bir hal almıştı.
Hı hı.
E, özellikle bu e, Almanya'dan Türkiye'ye yönelik politikanın rasyonel olmamasında Almanya'daki o Türkiye karşıtı bir lobinin de, yani Türkiye kökenli, Türkiye karşıtı bir diaspora var orada. Yani diasporanın büyük bir çoğunluğu Türkiye taraftarı ama etkili olanlar Türkiye karşıtı maalesef.
Evet.
Onların da etkisi olmuştu. Dolayısıyla e, bu terör konusunda e, hen, yani maalesef Almanya'dan çok istediğimizi ala, alamayacağız. E, bu görüşmeler sırasında e, gündeme gelecek mutlaka terör mevzu. Türkiye e, gene taleplerini dile getirecek. Hem P K K konusunda hem FETÖ konusunda.
Evet.
Çünkü Almanya biraz e, P K K ve FETÖ konusunda maalesef e, onlara çok tolerans tanıyan bir ülke konumuna gelmiş durumda. E, Türkiye'den böyle bir e, yakınlaşma talebi varken Almanya'dan niye yakınlaşma talebi var? Gene Çağrı Hoca'nın söylediği ikinci mevzu, o da e, işte mülteci meselesi. Yani mülteci meselesinin Avrupa'da siyasi e, fay hatlarını çok e, oynattığını, e, ciddi depremlere yol açtığını, açmaya e, aday olduğunu biliyoruz. O yüzden e, Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkeleri bu meseleyi çok önemsiyorlar. Tam da sizin sorunuzla alakalı Türkiye'nin İdlib uzlaşı, uzlaşısıyla gidecek olması e, zaten aslında Türkiye'yi bu konuda çok önemsiyorlardı. Türkiye'de e, geçen hafta da konuşmuştuk, Avrupa'yı dahil etmeye çalışıyordu.
Evet.
Yani Rusya karşısında hem pozisyonunu kuvvetlendirmek için hem de onlar da bu işten çok ciddi zarar göreceği için e, bu konuda başarılı oldu. Onlar da aslında kısmen destek verdiler sürece. E, mülteci akınının engellenmesi konusunda Türkiye'nin pozisyonu daha da kuvvetlendi bu uzlaşıyla birlikte. Onlar da bunu e, önemseyecekler ve Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı ziyareti sırasında bu konuda az önce Serdar Bey'in söylediği o övgüler belki e, New York'ta gelmese bile, New York'ta ne kadar geleceğini bilmiyoruz ama Almanya'dan gelecektir. Bir şey daha var orada. Yani Almanya'yı e, Türkiye konusunda, çünkü Almanya'da gerçekten az önce söylediğim lobi, başka lobiler de var. Yani Türkiye ile ilişkilerin normalleştirilmesinin önüne geçmek isteyen e, bazı kesimler var. İşte birisi bu yani Türkiye karşıtı kesimler. Bir de Türkiye ile ilişkileri eşit taraflar ilişkisi olarak görmek istemeyen, e, bu biraz Alman İmparatorluğu geleneğinden, çünkü Türkiye-Almanya ilişkilerinin yoğunlaştığı döneme bakarsak işte on dokuzuncu yüzyılda yani çok öyle Osmanlı Devleti e, Almanya ile eşit ilişki kuramamıştı o dönemde.
Doğru.
Sebebi de işte Almanya daha güçlü bir devletti. E, o tarihten kalma e, siyasetçilerin ve bürokratların olduğunu düşünüyorum ben Almanya'da. Yani e,
Zihniyet olarak.
Zihniyet olarak.
zihniyet olarak o tarz ilişki.
Biz söyleyeceğiz, onlar yapacak.
Evet.
Evet, o tarz ilişki. Yani Türkiye'yi e, o on dokuzuncu yüzyıldaki Osmanlı gibi görmek isteyen kesimler olduğunu düşünüyorum. E, bunlar e, bunlar olumsuz etkiliyorlar. Ama Almanya'nın bütün bunlara rağmen, bu olumsuz faktörlere rağmen mülteci meselesinden e, hariç olarak Türkiye'ye yakınlaşma isteğini e, şöyle bir e, küçük olay var e, bu hafta gerçekleşmiş. Onunla bağlantılandırabiliriz. Mesela örnek olsun diye söylüyorum. Polonya e, Cumhurbaşkanı Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gezi yaptı.
Evet.
E, ve bu gezide e, çok önemli iki mesele konuşuldu. Birisi e, bu Almanya'yı mesela çok rahatsız eden bir şey. E, Alma, Amerika Birleşik Devletleri ile Polonya, e, Rusya'dan e, Almanya'ya uzanan, e, planlanan e, Kuzey Akım iki projesinden projesine karşı olduklarını söylediler ve bunun engellenmesi için ellerinden geleni yapıyorlar.
Çalışacaklar.
Yani bu Almanya açısından çok rahatsız edici bir şey. İkincisi de Polonya e, ülkesinde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin kalıcı bir üs kurmasını ve bu üssün de e, Fort Trump olarak adlandırılmasını, yani Trump Kalesi diye tercüme edebiliriz böyle, e, adlandırılmasını
Kalıcı bir üs. Hı hı.
Trump'ın da çok hoşuna gitti bu arada.
Serdar'ın sevdiği yere geldiniz hocam.
hoşuna gitti.
Polonya tarihe çok güzel geçecek.
Trump'ın çok hoşuna gitti.
Vallahi Fort Trump diye başlar.
Evet.
Trump gittikten sonra Mort Trump olur.
<laughs> Şimdi Trump Tower'lardan sonra bir de Fort Trump'lar.
Yani sanki böyle ebediyen kalacakmış, ebediyen kalacakmış gibi filan. Yani Polonyalılar biraz
Şimdi Polonya'nın özelliği şu, Euroseptikler, yani Avrupa Birliği
Evet, evet.
Evet.
karşıtılar. Aynı zamanda Rus fobikler, Rusya karşıtılar.
Bütün hepsi değil. Yani burada mesela Almanya Almanya Almanya'nın pozisyonu burada çok ilginç gerçekten.
Mevcut iktidar.
Şimdi Avrupa Konseyi'nin, yani Avrupa Birliği'nin en üst organı olan Avrupa Konseyi'nin başında bir Polonyalı var.
Doğru.
Donald Tusk. Bu eski Polonya Başbakanı. Bu işte öbür kanadı temsil ediyor ve Almanya'ya çok yakın birisi. Almanya tam da buradan aslında Polonya'nın iç işlerine ciddi şekilde nüfuz etme çabası. Yani Türkiye'ye nasıl, hani az önce söylediğim o nüfuz siyasetçileri diye adlandırabileceğimiz o imparatorluktan kalma nüfuz siyasetçileri var ya, o Polonya'ya da aynı şeyi yapıyorlar.
Evet.
Oradaki hikaye de aynı. Mesela nasıl Türkiye'de on altı Nisan referandumunda Almanya'da bazı siyasetçiler, e, özellikle muhalefetteki işte Sol Parti, Yeşiller vesaire, ama aynı zamanda o büyük partiler içerisindeki bazı siyasetçiler hayır kampanyası yapmışlardı. Doğrudan Türkiye'nin iç işlerine müdahale eden, eder bir pozisyondaydılar. Polonya'da da çok ilginç. Bütün bu Almanya ile Polonya arasındaki son kopuş, e, Polonya'da Anayasa Mahkemesi üzerinde yapılması e, yapılmak istenen bir reform. İşte bir e, anayasa reformu e, sırasında oldu. Almanlar buna şiddetle karşı çıktılar. Çünkü Polonya'ya da bakışlarında biraz o Türkiye'ye e, baktıkları gibi e, bir bakış söz konusu.
Biraz bu işte yani çok uzatmayayım meseleyi. Ee, Polonya'nın Amerika ile bu son dönemde kurduğu, yani bu son ziyaretle e, hedeflediği Almanya'nın ekonomik çıkarlarına doğrudan zarar verecek o Kuzey Akım ikiye açıktan karşı çıkmaları, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, orada kalıcı bir üs kurması.
Bu da Rusya'nın hoşlanmadığı,
Bu, bu, bu şu anlama geliyor aslında. Polonya'nın, Rusya bundan hiç hoşlanmıyor. Polonya aslında yani o üssün, kalıcı üssün kurulması şöyle okunabilir. Polonya e, Avrupa Birliği içerisindeki o ortak güvenlik, ortak savunma konusundaki e, Trump'la birlikte yeniden canlanan e, hedeflere hiçbir şekilde inanmıyor ve Amerika Birleşik Devletleri ile e, hareket etmeye çalışıyor. Burada haklı olduğu şeyler de var. Yani Rusya karşısında kendisini Fransa, Almanya ortaklığı mı daha iyi korur yoksa Amerika Birleşik Devletleri mi diye sorduğumuzda Amerika Birleşik Devletleri'nin daha iyi koruyacağını düşünüyor.
Çünkü Ukrayna örneğini gördü.
Evet.
Akılları çıktı.
istediğini aldı.
Evet.
Yani bu Rusya Ukrayna'ya bunu yaptı.
Yani Almanya ile
Almanya bağırdı çağırdı, bir sonuç alamadı. Ben niye Almanya'ya güveneyim noktasına geldi.
Almanya ile Rusya arasında sıkışmış, Amerika'dan çıkış dengelesi arıyor yani.
Aynen, aynen. İşte biraz bu da etkili ol, oldu diyebiliriz. Yani Almanya Avrupa'da e, biraz sıkışmış olduğu için e, gerek mülteciler meselesinde gerek bu güvenlik meselesinde.
Güvenlik konusunda.
Çünkü o söylediğim örnekte hem güvenlik boyutu var hem enerji boyutu var. Her ikisinde de Türkiye çok önemli bir aktör. Yani enerjide de güvenlikte de önemli bir aktör.
Evet. Özellikle son gelişmeler.
O yüzden ziyaret çok önemli olacak. Almanya bu ziyarete e, çok pozitif yaklaşıyor. İçeride bazı muhaliflerin bunu sabote etme girişimlerine karşı da ciddi tedbirler aldıklarını düşünüyorum.